Ee, kırk nolu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. kırk nolu rapor reddedilmiştir arkadaşlar tarafından. Müsaade edin. Arkadaşlar burada ben oturuyorum ya, cümleyi ben kuruyorum. Siz müsaade edin. AK Partili arkadaşlar tarafından Büyükçekmece'deki cemevi ile ilgili plana ibadethanede cemevi konulması reddedilmiştir. Cumhuriyet Halk Partili arkadaşların oylarıyla da oy çokluğuyla bu kırk nolu rapor kabul edilmiştir. Büyükçekmecelilere hayırlı uğurlu olsun. kırk nolu raporu görüşmeye açıyorum. Görüş belirtmek isteyen üye var mı? Yok. kırk nolu raporla ilgili görüş belirtmek mi istiyorsunuz? Buyurun. Açalım mikrofonu arkadaşlar.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, aziz İstanbul halkı, e, bu maddede e, Büyükçekmece'mizde bir plan tadilatı görüntüsü altında ibadet yeri ifadesi altında yönetmeliğe aykırı bir e, değişiklik e, istenmektedir. on dört sıfır altı iki bin on dört tarihli resmi gazetede yayınlan-, yayınlanarak yürürlüğe giren Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin mekansal kullanım tanımları ve esasları başlıklı beşinci maddesinde dini tesis alanları sosyal altyapı alanları olarak tanımlanmıştır. Söz konusu madde hükmünde ve genel olarak yönetmelik içeriğinde dini tesis alanları arasında bir ayrım yapılmadığı gibi belli bir inanca ait dini alan tanımı da yapılmamıştır. Aynı yönetmeliğin imar pla-, imar planı ilkeleri başlıklı yirmi birinci maddesinin on beşinci fıkrasının B bendi alt bendinde sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi dört tarih ve otuz iki bin beş yüz altmış dokuz sayılı resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğin dördüncü maddesiyle ibadet yeri ifadesi eklenmiştir. Alınan B alt bendi semt veya mahalle nüfusuna hizmet verecek sosyal donatı alanlarından bahsetmektedir. Sayın Başkan, değerli meclis, bu değişiklik talebi toplumumuz tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iletilmiştir. Değişik, e, mezhep ve inanç kesimleri arasında ayrımı ortadan kaldırmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın ve meclisinin tenzipleriyle gerçekleşmiş bir yasa değişikliğidir. Mekansal alanlar plan yönetmeliğinde bu hükümler açıkça konulmuştur. Görüldüğü üzere mevzuata yapılan değişiklikte ibadet yeri tanımı kullanılmış ve belirli bir inanca ait ibadet yeri kullanımından özellikle kaçılmıştır.
Bu hali ile imar planlarının yapımında hem plan paftası üzerindeki kullanımlarda hem de plan açıklama raporlarında cami, kilise, havra gibi belirli bir dine ve mezhebe ait inanç merkezleri yerine dini tesis alanı veya ibadet yeri ifadelerinin kullanılması, aksi bir durumda mevzuat hükümlerine aykırı olacağı anlaşılmıştır. Biz Büyükşehir Belediye Meclisi olarak yürürlükteki mevzuat hükümlerine göre uygulama yapmak durumundayız. Söz konusu talep bir plan tadilatı talebinin ötesinde ucuz siyaset üretmek amaçlı dini siyasete ala, aya, e, alet eden provokatif bir manipülasyondan ibarettir. Saygılarımla arz ederim.
Yunus Mercanlı Bey'e konuşması için teşekkür ediyorum. Sebahattin Öztürk Bey'in mikrofonunu açalım.
Evet.
İmar Komisyonu üyemiz.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Söz konusu dosya Büyükçekmece ilçemizde bulunan, şu anda mevcut, mevcutta da cemevi olarak kullanılan bir yerle alakadar. Ben sadece şu konuya dikkat çekmek istiyorum. Mevcutta cemevi olarak hizmet veren söz konusu parselde cemevi plan değişikliklerinin yapılmasının anayasanın eşitlik ilkeleri, din ve vicdan hürriyetini güvence altına alan ilgili maddeleri ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak taraf olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin düşünce, vicdanı ve din özgürlüğü maddeleri gereğince uygun olacağı ve uygulamayı kolaylaştırmak mahiyetinde aldığımız bir plan değişikliği kararı yerinde cemevi ibadet olarak kullanılmaktadır. Daha önceki bu tarz plan değişikliklerine AK Parti grubumuzun da destek verdiği, oy birliğiyle geçtiği cemevlerimizde mevcuttur. Saygılar sunuyorum.
Evet. Ee, Yunus Bey, yeterince e, konuşma oldu. E, kırk nolu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. kırk nolu rapor. Reddedilmiştir arkadaşlar tarafından. Müsaade edin. Arkadaşlar, burada ben oturuyorum ya, cümleyi ben kuruyorum. Siz müsaade edin. AK Partili arkadaşlar tarafından Büyükçekmece'deki cemevi ile ilgili e, plana ibadethanede cemevi konulması reddedilmiştir. Cumhuriyet Halk Partili arkadaşların oylarıyla da oy çokluğuyla bu kırk nolu rapor kabul edilmiştir. Büyükçekmecelilere hayırlı uğurlu olsun. kırk bir nolu raporu görüşmeye açıyorum. Görüş belirtmek isteyen üye var mı? kırk bir nolu raporla ilgili Buyurun. Buyurun.
Sayın Meclis Başkanı, çarpıtıyorsunuz.
Eyvallah, buyurun.
Buradaki mevzu şu. Plan yapım ilke ve esasları vardır. Plan yapım ve ilke esasları mekansal, yapı, mekansal plan yapım ilke ve esasları göre değerlendirilir. Dolayısıyla bu esaslarda hangi lejantın kullanılacağı bellidir. İbadethane lejantı da nereyle ilgili olduğu da bellidir. Bu karışıklıktan dolayı, burada bir karışık olması sebebiyle biz buna muhalefet ediyoruz. Yoksa cemevi olması konusunda bir itirazımız yok. Sadece teknik olarak hatalı olduğu için itirazımız var ki söylendiği gibi başka yerlerde olan cemevlerde biz evet oyu vermişizdir. Lütfen siz de sözleri düzeltirseniz teşekkür ediyorum.
Evet. Oy birliğiyle mi, oy birliğiyle mi geçirmiş olacağız kırk no? Sebahattin Bey buyurun. Ar
Sayın Başkanım, e, komisyon üyemiz Abdülnesar Şimşek Bey'in de ifade ettiği gibi daha önceki cemevlerinde de oy birliğiyle geçen yerler var.
evet, geçti.
Yalnız mekansal planlar yapım yönetmeliğine baktığımız zaman, yani bu bir ilk örneği değildir. Bunun gibi bir sürü dosya vardır. Aslına baktığımız zaman uygulamayı kolaylaştırıcı mahiyette aldığımız bir sürü kararlar da vardır. Ben Büyükçekmece Belediye Meclis üyemizin açıkladığı konunun tamamen siyasi bir gündem yapılması mahiyetinde bir açıklama olduğunu, fiiliyatta yerinde cemevi olan ve ibadethane olarak da kullanılan bir yerin, yani sadece kültür tesisi olarak ifade edilmesi planda bir şey ifade etmiyor. Sonuçta fiili olarak o var ve az önce de ifade ettiğim gibi taraf olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de bu konuyla ilgili olarak da içtihatlar vardır. Temennimiz bu konunun Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de dayanak oluşturulduğu gibi hükümetimizin İmar Kanunu'ndaki ilgili maddelerde de düzenleme yapılmasıdır. Saygılar.
Tamam. Tekrar ifade ediyorum. kırk nolu rapor oy çokluğuyla kabul edilmiştir.